Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Yamaha Nmax ile beraberiz. Yamaha N Max'e su sıçratma lan, su sıçratma lan, su sıçratma lan bana. Kar suyundan sonra böyle oluyor tabi. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yamaha Nmax ile beraberiz bugün. Yamaha'nın P C X'e rakip olarak çıkarttığı bir scooter. Bugün bunu arkadaşımdan çarptım dedim, ver dedim, bir dedim kullanayım dedim, bir dedim gezeyim dedim. Sonra dedim ki neden inceleme çekmeyin? Ama motor leş gibi. Motor çok pis. Ben şu kapak fotoğrafı şeysini çekeyim. Şu arabalar tenhalaştığı zaman. Ondan sonra gidelim. Fazla durmayalım ki burada su sıçramasın. Üstümüz başımız mahvolmasın. Kapak fotoğrafını çekip gidiyoruz. Umarım iyisinizdir. Hava dört derece. Ben çok sıkı giyindim ve terledim. Şu an duruyorum. Biraz da o yüzden hani gitmek istiyorum hemencik. Hadi geç baba, geç babacım, geç babacım. Bekleme yapma. Bekleme yapma babacım. Hemen çekelim. Burnum akıyor. Fit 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 fit. Oğlum trafik oldu anasını satayım ya. İyi ki fotoğraf çekeceğiz var ya. Motordan bahsedeyim o zaman ben de. Motor gaz kolu var, freni var, marş motoru, sinyal ıvır zıvır falan var işte. Öyle. Scooter yani. Dur. Şunlar geçsin de detaylı bir anlatacağım. Ha, kapak fotoğrafımızı çekelim, hemen gidelim. Evet. Netledik. Evet. Evet, bir tane daha, bir adet daha. Bir tane de yakından çekelim. Evet. Evet, tamamdır. Evet gençler. Şimdi Yamaha Nmax yüz yirmi beş ile beraberiz. Motor A B S'li bir motosiklet. Beni o yüzden cezbeden, hoşuma giden bir motosiklet. Büyüklüğü, küçüklüğü, karizması zaten inanılmaz derecede efsane. Çok güzel bir görüntüsü var. Hem P C X'ten hem diğer skuterlardan çok daha yakışıklı. Kırmızısı özellikle biraz daha albenili. Ön farları falan ledli metli. Bu camları şey elci korumaya falan benim Serkan abim ekstra olarak kendisi satın aldı. Onlar bayağı güzel bir görüntü katmış ama şu camla ilgili binince bir şey söyleyeceğim. Ön arka disk fren var. Ortası hörgüçü denilen yeni nesil motorlarda olan bir sistem var. Ortası dolu. Büyük ihtimal orası benzin deposu. Onun dışında şu önde bir tane cebi var. Koltuk altı biraz büyükçene. Bence yeterli yani. Buraya bir tane kask rahat rahat sığar. Hani şu bagaj nimet yani. Bende hiç bagaj yok. Arka kısım biraz böyle bir kütük gibi duruyor ama yine de güzel. Yani arkaya önden başlayıp arkaya gel ki hadi bu motor yapalım gitsin olmuş arka farı biraz. Daha da güzel olabilirdi.
Ee, benzin kapağı burada. Koltuğu inip açmanıza gerek yok. Göstergesi falan çok cafcaflı. Benzin göstergesi. Ve şu gaz hassasiyetinize gösteren bir sistem var. Bu gazı açtığın zaman yükselip iniyor. Onu yolda giderken detaylı olarak göstereceğim size. Onun için zaten diyebileceğim bir şey yok. Klasik bir scooter. Hani öyle aman aman ekstrem bir şey yok zaten. Şöyle bir görüntü yapayım etrafında. Oh, come on. Görüntü, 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 görüntü. Tamam. Zaten başka da bir şey yok. Klasik scooter. Hadi çıkalım. Yola çıkalım. Şaşkın bakışlar üzerimizde. Şaşkın bakışlar. Hadi bakalım. Gidelim, gazlayalım. Gazlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Gazlayacağız. Ben gidiyorum gazlamaya. Siz dikkat edin. <laughs> Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi gazlayalım. Canını alalım. Hadi yola çıkıyoruz. Yamaha N M X. Ya şu şimdi benim ayağımda botlar var. Ben hava soğuk diye motorcu botlarımı giydim. Yani motorcu botu derken işte kendi botlarımı giydim. Motosikletimi kullandım. Bu botları şimdi ben böyle ayaklarımı düz koyunca bak şöyle düz koyduğum zaman rahat edemiyorum. Karşıya koyduğum zaman da üşüyorum. Ama karşıya koyacağım, rahat ediyorum. Motora bindik. Gidiyoruz şu anda. İlk oturuş hissiyatı falan inanılmaz rahat. Sanki böyle bir patron koltuğuna oturmuşsun. Bir tek sırt dayama desteğin yok, o kadar. Patron koltuğuna oturmuşsun. Rahat rahat böyle yoluna gidiyormuşsun gibi bir hissiyat var. Yani ben şimdi bu scooter'ı kendi scooter'ıma kıyaslayacağım. Suzuki Address'i biraz yanlış bir kıyaslama olacak ama ben onun dışında bir küçük bir scooter kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Şimdi benim scooter'ıma göre rahat. Slalom'u falan biraz daha böyle sanki hissiyatlı böyle. Benimkine böyle bir ay aman aman düşecekmiş gibi oluyorsun Suzuki Address'te. E sonuçta küçük ince tekerlekli bir motosiklet yani. Çok bir şey beklememek lazım ama hani bunda biraz daha böyle bir kontrol montrol biraz daha hissiyatlı. Amortisör sistemi benim scooter'ıma göre biraz daha sert. Ee, ben onu beğenmedim ama motorun sahibi Serkan abim beğeniyor. Neden derseniz o viraj viraj işte fren miren ıvırdan zıvırından dolayı diyor. Güzel diyor ama işte ben çok işim olmadığı için bile virajıyla virajıyla benim için rahat konforluk önemli olduğu için benim için kötü bir şey. Amortisörlerin sert olması. Ama viraja girerken motor böyle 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 aptal aptal hareketler yapmaz. Güzel geri viraja girer çıkar ama yani bununla da zaten yapacağım viraj ne olabilir ki en fazla? Scooter şey amortisörleri birazcık sert. Yani böyle bir tak tak oluyorsun. Şurada çukur. Bak böyle bir küçük oldun. Benim Suzuki olsaydı orada bir sönümlerdi.
Ondan sonra şu gidonun V olması çok güzel bir şey. Hani kolları yormuyorsun. Çok bitişik değil, çok geniş de değil. Tam kararın olmuş. Burasının V olması biraz da böyle bir kabamsı hava katmış. Zaten bu X-Max'in biraz da yavru çocuğu olduğu için X-Max'e de benzetmeye çalışmamışlar, benzetmeye çalışmışlar. Çalışmamışlar değil yani, işte cümleyi kuramadım. Siz onu kafanızda toparlayın. Şimdi şu gaz çizelgesi olayını söylemiştim size. O dedim olay güzel olay demiştim. Bak şimdi şuradaki çizgi var ya. Sen diyor bu gazla gidersen diyor motor diyor çok az yakıyor diyor. Hani onu ifade ediyor bana. Gel gel. Gel içimden geç. Çok çok az yakıyor diyor. Bak şimdi gaz açacağım, o komple yukarı çıkacak bak. Bak komple yukarı çıktı. Şu araba zaten coşmasın diye gaz açmadım. Bak şimdi, şimdi sakin gidiyorum. üç çizgi açıyorum. Bak şu anda zirvede. Sen diyor böyle gidersen diyor benzinin diyor ta diyor bir yerlerine ee, yaparsın diyor. Ama diyor bak diyor şu şekilde gidersen diyor sakin git diyor canım ya diyor. Ben diyor sen diyor böyle gidersen diyor ben diyor var ya diyor hiç yakmam diyor. Hani diyor zerre sesimi çıkartmam diyor. O bence güzel olmuş, işte ne yaptım ne ettiğini görebiliyorsunuz. Oturuşu rahat dedik ama şöyle birazcık sert dedim. Yani bizim ülkemizin yollarına göre birazcık sert. Yani sert yani şu anda bak çukurlardan geçiyorum. Cidden sert. Hani bu güzel bir şey ama amortisörlerin sert olması hani böyle bir scooter için bence biraz daha yumuşak olması iyiydi. Farları led far. Ben bu motoru akşam aldım gidip arkadaşımdan. Bir haftadır ki ben de bizim Suzuki ile işte şeyleri değiştik, scooterları değiştik. Benimkini ona verdim. Ondan ben bunu aldım. Akşam aldım led farı. Önünde led farlar var. Ee, led farı biraz güçsüz. Yani ne bileyim çok aydınlatıyor gibi değil gibi geldi bana. Gibi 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 işte şeyler oldu. Ona bir öyle bir güçlendirme, bir takviye, onu bir değiştirme falan filan bir şeylere yoluna gidilebilir. Onu baştan söyleyeyim. A B S'si çok iyi. Ön arkayı kombinleyince yani inanılmaz derece motor zınk diye duruyor. A B S'si tam böyle scooter'a göre işte tecrübeye tecrübesize göre güzel yerinde, yani güzel bir şekilde devreye giriyor. Hani ne çok erken ne çok geç giriyor. İşte bilmeyen için güzel bir noktada giriyor. Ben şimdi bunu çok kendim üst düzey, yani çok kötü bir cümle olacak ama hani gerçekten şimdi ben çok üst düzey bir motosiklet kullandığım için, hani buna göre çok üst düzey bir motosiklet kullandığım için hani bana göre çok erken devreye giriyor ama şimdi ben bu motosikletin kullanıcı kitlesine göre düşünüyorum şu anda. Bence kararına giriyor. Ne çok geç ne çok erken giriyor. Bu motosikleti kullanacak yani orta seviye, daha çok çok profesyonel olmayan bir insan için. Ya biz bunları genelde kendimize ikinci motosiklet olarak alıyoruz. Hani terlik olarak sağa sola gidip gelmek için bir evden çıkarken ne yaparsın? Ben bunu bir videomda daha söylemiştim. Ayağına bot giymezsin de yakın bir yere gidiyorsun. Bakkala, çakkala, yan komşuya gidiyorsan ayağına terlik giyersin. Bunlar da bu motosikletler de bizim için öyle. Çok yakın bir mesafe bakkala, çakkala, işe falan giderken terliklerle gidiyoruz. Ben Suzuki ile gidiyorum. Serkan abi bunu kullanıyor işe giderken. Hani öyle kullandığımız için Bu motorların bizdeki amacı o. Hani yok işte freni çok şeymiş, oymuş, buymuş falan filan diye ben çok detaya girmeyeceğim. Ama yani yakışıklı makine. Hani ciddi derecede yakışıklı, karizmatik, güzel gözüken. E az da da gaza dokundum mu giden bir makine. Bak şimdi mesela altmışta gidiyor. Rampa yukarı gazı çekiyorum. Bak yetmiş, seksen. Makine boğulmuyor yani. Makine yapıştırıp gidiyor. seksende gazı kapattım. Kamyoncu şey otobüsü üzerime kırdığı için. Bakın görmeyecek beni. Hemen kaçayım ben bu aradan dedim ve kaçabildim. Kör noktası çünkü orası. O tarz durumlarda otobüslerin pek solunda kalmamaya ve kamyonların solunda kalmamaya özen gösteririm. Cam hakkında bir şey diyeceğim dedim. Onu unutmuştum aslında ben demeye. Şimdi hızlanınca aklıma geldi. Bu orijinal camı Yamaha'nın, N MAX'in. Ama böyle uzun bir cam ve benim boyum uzun olduğu için böyle bir o pata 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 oluyor kaskın üzerinde. Böyle bir rahatsız etmedi değil. Ya benim boyum da uzun biraz. Camın üzerine kaldığım için oradan gelen, bak orada kopan rüzgar benim direkt kaskın alnına pata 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 diye vuruyor. Hani tam şey rüzgar tam kurtulamıyor. O biraz böyle bir benim için bir dert oldu. Yani boyunuz uzunsa çok uzun bir cam almayın diye öneririm. Veya hiç rüzgar yememek istemiyorsanız daha da uzun bir cam alabilirsiniz. Bugün hava biraz soğuk olduğu için pek aklıma bir şey gelmiyor. Hava şu an üç buçuk ile dört derece arasında oynuyor. Hissedilen de bir derece veya iki derece falan yazıyor telefonda. Artık ne kadar doğru ne kadar yalan bilemem ama bence şu anda temiz bir üç derecesi var. Çünkü, <laughs> çünkü özür dilerim. Çünkü ayaklarım üşümedi değil. Evet, ayaklarım üşümedi değil derken baldırım üşüdü sadece. Mesela ayakkabılarım şu anda ayak parmak uçlarına falan bakıyorum sıcacık. Ee, şuradan kopan rüzgar çat diye geliyor, bu baldırımda bitiyor. Bacakları koruması iyi. Yağmurda bununla çok ıslanmam gibi gözüküyor. Yani N MAX hakkında diyebileceğim bunlar. Yani çok aman aman işte şöyle böyle aman efendim böyle gidiyor şöyle tekere geliyor falan diyemem doğal olarak. E niye diyemem? Sonuçta yüz yirmi beş C C'lik bir scooter. E neyin ne oldu zaten ortada. Yani çok bir şey de beklememek lazım bu scooter'dan. Yani buna binince en fazla denilebilecek şeylerden sayayım size. A B S'si değil, A B S'si. Repeat after me. A B S'si güzel devreye giriyor. Amortisörleri biraz sert. Güzel hızlanıyor. Güzel duruyor. Şekil, karizmatik. E biraz da uygun olsaydı peynir ekmek gibi satardı. Ama yine de şu anki piyasa durumu şartlarımıza göre bence ee, haklı diyebilirim. Yani yine tabii ucuz olsa yine isterim. Hani çok ucuz olsun, herkes alabilsin bundan ama Pahalı işte abi, yapacak bir şey yok. Her şey pahalı. Benzin olmuş beş on beş, beş yirmi. Ne yapacaksın yani? Yani yükseliyor, her geçen gün refah düzeyi düşüyor. Her geçen gün her şeye zamlanıyor. Her geçen gün başka bir yerde bomba patlıyor, bir şey oluyor. Yükseliyor yani hani Yamaha'nın firmaların yapabileceği hiçbir şey yok. Yamaha diyor zam yapmış. E yapar tabi abi, adam dolar yükseldi. Bu malı senin ülkene dolarla sokuyor. Yani buna çözüm yapabilecek hiçbir şey yok adamın. O yüzden elimizdeki motorların kıymetini bilelim. Satmaya çalışmayın. Çünkü siz pahalıya satacaksınız ama alacağınız motor da zamlanmış olacak. Bunu da unutmayın. O yüzden elinizdeki motosikletten memnunsanız satmayın arkadaş. Biraz böyle bir şey gibi oldu. Orhan Gencebay gibi. Yok. Neyse, adamın ismini unuttum. Yani işte Nmax. Güzel. Beğendim, alınır yani. Ee, öyle düşünüyorum, bakayım var mı başka diyeceğim bir şey, var mı başka bir şey hani motosiklet hakkında. Ben beğendim ya, hani gidişini köpek gibi tırmalamasını, hani şey gibi P C S gibi ölü değil böyle. He, mesela Serkan abim şey demişti. P, e, onu da söyleyeyim mesela, onun yorumu olsun. P C X yüz yirmi beş de vardı onda. O diyor böyle yüz yüz on yaptığı zaman diyor, işte yüz on değil de yüz sekiz yaptığı zaman diyor böyle bir yolda yola sığmazdı diyor, böyle bir Allah nerelere gideyim, ben yoldan çıkayım mı? Böyle böyle bir gidip gelirdi diyor. Hani şu anki hissettirdiğim gibi. Ama diyor bu diyor ip gibi diyor, hiç diyor gaz açıyorsun diyor, lan diye diyor gidiyor diyor. Onu da söylemiş olayım. Öyle işte yani ya. Nmax hakkında diyebileceğim o. Yani aklıma çok da bir şey gelmiyor böyle ufak bir motosikleti nasıl inceleyeceğim, ne yapacağımı. O yüzden biraz goy goy gibi bir şey oldu. Sizin böyle merak ettiğiniz, şey yaptığınız bir şeyler varsa eğer altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada ben size eğer videoda bahsetmediysem o sorduğunuz soru hakkında size cevap verebilirim. Yorum yazmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi hava soğuk olduğu için birazcık böyle bir durgunum. Yoksa hava güzel oldum, neşeli oluyorum ben. Biraz üşümedim de değil. O yüzden kusuruma bakmayın. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa altta yorumlar kısmında bahsederseniz, hani yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Orada ben cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
I'm in love with a cold, cold, love with a cold, cold. I got it for the love, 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 love.